Gizemli antik kayıp medeniyetler. Zamanın sisleri arasında kaybolmuş uygarlıklar. Yükselen ihtişamlarıyla göğe meydan okuyan şehirler. Ve ardından gelen esrarengiz bir yok oluş. İnsanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birine hoş geldiniz. Kayıp medeniyetler. Günümüzde yangınlar, kuraklıklar ya da salgın hastalıklar gibi felaketlere karşı birçok çözümümüz var. Ancak binlerce yıl önce bu tür olaylar uygarlıkların çöküşüne bile yol açıyordu. Bazı halklar ise adeta sırra kadem basarak tarihin tozlu sayfalarına karıştı. İşte arkalarında gizem dolu sorular bırakan kayıp medeniyetler. Maya uygarlığı gökyüzünün çocukları. Orta Amerika'nın sık ormanları arasında yükselen taş tapınaklar, göğe uzanan piramitler ve yıldızların dansını çözmüş bilginler. Maya uygarlığı, Kolomb öncesi dünyanın en görkemli kültürlerinden biriydi. Matematikte, mimaride, astronomide çağlarının çok ötesindeydiler. Ama sonra, birdenbire sahneden çekildiler. Halk, krallarını devirdi, şehirler boşaldı, ormanlar, görkemli yapıları sessizce yuttu. Peki neden? Bazı tarihçiler bunun büyük bir kuraklık yüzünden olduğunu söylüyor. Kimileri ise ölümcül salgın hastalıkların her şeyi bitirdiğine inanıyor. Ama belki de cevabı hala bilmediğimiz çok daha büyük bir sırda saklıdır. İndus Vadisi unutulmuş şehirler. sekiz bin yıl önce, günümüz Hindistan ve Pakistan topraklarında, zamanının en gelişmiş uygarlıklarından biri yükseldi, İndus Vadisi halkı. Mükemmel şehir planları, kanalizasyon sistemleri ve düzenli yaşam alanlarıyla Roma'dan binlerce yıl önce çağdaş bir uygarlık kurmuşlardı. Ama milattan önce bin dokuz yüz civarında, her şey sona erdi. Koca şehirler terk edildi, halk sessizce kayboldu. Bir Aryan istilası mı, yoksa uzun süren kuraklıklar mı? Kim bilir, belki de bu insanların kaderini yazan, gökyüzü değil, yerin altındaki suların tükenmesiydi. Anasaziler kayalıkların sessiz halkı. Şimdi Amerika'nın güneybatısına, Colorado ve New Mexico'ya gidiyoruz. Anasazi halkı, yüksek kayalıkların kenarında çok katlı yapılar inşa etmişti. Yüzlerce odalı dev taş yapılar. on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda görkemli bir kültür yaşatıyorlardı. Ama sonra, onlar da tarihten silindi.
Kimi araştırmacılar, toplum içi iç savaşlar ve katliamlar yaşandığını söylüyor. Bazıları ise büyük bir kuraklık sonucu açlık ve göçlerin başladığını düşünüyor. Kimileri ise çok daha karanlık bir ihtimalden söz ediyor, yamyamlık. Kayalıkların sessizliği, onların akıbetini fısıldar gibi. Ama gerçek, hala karanlıkta saklı. Kahokya Toprak Höyüklerin Krallığı. Yaklaşık bin iki yüz yıl önce, Mississippi kıyılarında görkemli bir şehir yükseldi, Kahokya. yirmi bin kişilik nüfusu, otuz metreyi aşan toprak höyükleri ve ahşap surlarıyla dönemin en büyük yerleşimlerinden biriydi. Ama milattan sonra bin iki yüzde şehir sarsıldı. Uzun süren bir kuraklık, verimsizleşen topraklar ve ardından büyük göçler. Bilim insanları, halkın sadece doğa koşulları yüzünden değil, aynı zamanda hastalıklar ve toplumsal huzursuzluklar yüzünden de şehri terk ettiğini düşünüyor. Bugün Kahokya höyükleri hala orada ama halkının sesi çoktan susmuş durumda. Paskalya Adası Moai'lerin laneti. Pasifik'in ortasında, sonsuz dalgaların sardığı bir ada, Paskalya Adası. Polinezyalılar buraya milattan sonra üç yüz ile bin iki yüz yılları arasında ulaştı. Adada yükselen dev Moai heykelleri, onların dünyaya bıraktığı en büyük miras. Ama bu heykeller, aynı zamanda çöküşün sessiz tanıkları oldu. Bilim insanları, adadaki her ağacın kesilip yok edildiğini, kaynakların hızla tükendiğini ortaya çıkardı. Ardından açlık, kıtlık ve iç savaşlar geldi. Bir zamanlar kalabalık olan ada, bin sekiz yüzlere gelindiğinde sessizliğe gömüldü. Moai'ler hala dimdik ayakta, sanki atalarının feryadını gökyüzüne taşıyor gibi. Grönland Vikingleri. Grönland'ın soğuk topraklarında, cesur Vikingler küçük yerleşimler kurmuştu. Nüfusları beş bin civarındaydı. Yüzyıllar boyunca denizle, toprakla mücadele ettiler. Ama bin yedi yüz yirmi birde, adaya gelen misyonerler tek bir Viking bulamadı. Geride sadece taş harabeler kalmıştı. Sebep neydi? İklimin sertleşmesi, buzulların yolları kapatması, tarımın yok olması ya da belki çok daha derin bir sebep. İnsanların, doğanın gücü karşısında çaresizliği. Nebatiler kumların altındaki şehir.
Çölün ortasında suyu yönetmeyi başarmış, ticaret yollarını kontrol eden büyük bir uygarlık. Arkalarında bıraktıkları ihtişamlı mimari yapılar hala büyülüyor. Petra, onların şaheseri. Ama bu güçlü uygarlık da bir gün yok oldu. Roma döneminden sonra Nebatiler tarihten silindi. Nasıl? Neden? Bu soruların cevabı hala kumların altında saklı. Gördüğümüz gibi, her biri görkemli olan bu uygarlıklar bir gün yok oldular. Kimileri açlığa, kimileri savaşa, kimileri doğanın öfkesine boyun eğdi. Ama hepsinin ortak noktası, gizemli bir sessizlik içinde tarihten silinmeleri. Belki de onlar gerçekten kaybolmadı. Belki de izleri hala bizimle, taşlarda, kumlarda ya da yıldızlara bakarken gözlerimizin önünde. Zamanın derinliklerinde kaybolmuş bu medeniyetler, bize tek bir şey söylüyor: hiçbir uygarlık sonsuza dek sürmez.